Sohbete bir şey yapmıyor yani. Çok çok <laughs> böyle garibime gidiyor ya. Set size. Ee, ben bir deri bir kemik çıktım abi. Seni döverim abi. Döveceğim seni abi. Lan git bir. Gelme üzerime. Oha abi. Hunter olmuş. Kafana sokam abi. Bakın şu bir rebirth. Bir, bir dakika, benim kaç rebirth'üm var? <laughs> üç rebirth'üm var. Tamam, üç rebirth'üm varsa ben buraya geçebiliyorum. Travel to forest. G M. G M. Oh, orada şey var. Ondan açayım mı lan? Geldim buralara kadar. beş K. Ben, bundan za-, ben zaten bundan açmışım. Bu ne ya? O adam nerede koşuyor lan? Ben de burada <laughs> çalışırım kanka. üç K güç istiyor. üç K. bir K. bir K. En, en az bir K yani. Tamam, sıkıntı yok. Kasarız. dokuz yüz kırk bir ve bir K. kırk dört ne? Oğlum. Düşünsene bir tane adam gelip burada selam gibi bir şeyler yazıyormuş. Oğlum ne şey yaparım ya, ne sevinirim. Ekrana nasıl gö- gösteriyoruz? Hmm. Ha, S. iki K olacak şimdi birazdan. Diğerine geçeceğim.
Ya bu dört K'ydı pardon. Şu iki K'ydı. Pardon, iki K olmamış. Yeni hareket geldi. Oh yeah. Vursaydım, yanlışlıkla vursaydım çok kötü şeyler olacak. Şundan açalım mı lan? Şundan belki Blue Phoenix çıkar. Hadi. Dark Electro. Of, oha. Lan Orange Pegasus çıktı. Orange Pegasus. Kafayı yiyeceğim. Oğlum çok şanslıyım. Yellow Butterfly. Kaka ıy. Kaka ıy. Yine Purple Dragon geldi. Bir dakika. Items. Düz damage veriyormuş. Hmm. Yeni timimiz bence gayet güzel lan. Bir dakika, şu anlık Yellow Butterfly çıkar mı? Şu anlık. Hadi Yellow Butterfly. Hayır, Elektro değil. Yellow Butterfly istiyorum. Hani ilk baştaki olan. Kafayı yiyeceğim. Niye? Oğlum, Purple Dragon istediğimde vermiyor ama. Heh, çıktı. Bunları şey yapacağız. Ee, bunlar yani muscle geliştiriyor ya. Ya Purple Dragon vermesin. Ee, hani bunlar kask geliştirmemize yardımcı oluyor. O yüzden ee, bunlardan full team yapacağız. Yani bayağı güzel bir şey olacak herhalde. İki tane çıktı ya, bence yeter. Şunu çıkart. Bunu da, ama full team değil yani.
Bir tane bundan açtım. Hadi Yellow Butterfly istiyorum senden. Yes. Oğlum ya. Oğlum ben bu oyunu seviyorum ya. Şunu sil. Bir dakika, next. Ha. Lan. Benim bayağı bundan çıkmış ama. Şimdi kaç çalışacağım acaba, kaç verecek? Çok merak ettim. Bu ne lan? Lan bug'a girdi. Lan. Lan. yetmiş beş mi? Level bir oldukların diyorsun. Ee, ama bu level bu level on ikiymiş. Kafayı yiyeceğim. Bir dakika, biz level nasıl atlattırıyoruz bunu? Bu arada küçük adamları dövüyorsun değil mi? O benden fazla. Bak o ee, monster. Ve benim şeyimde guard yani. Oğlum adam çok hızlı lan. <laughs> Brawl Stars. Brawl Stars'a geleyim. Elimle yarak kalem. Ha, Evolve. Ha, Evolve evet. He. Aa, iki tane var bundan da. Tamam şimdi. Şurası neresi lan? Ha, beş Robert istiyormuş. Beni kurtardın. Beni kurtardın. Rahm. Ee, neyse.
Bir dakika bir dakika. Onu da yakmış. Onu niye yaktı? Lan. Aa. Birazcık güçlü olayım ki. <laughs> Evil karma kasıyoruz burada. Oh, oh, oh. Oğlum evil karma kasıyordum ben sadece. Bir dakika, kaç popüler? elli iki popülerlik mi? Oha. Ha, durability de veriyormuş. Ag- Agility. Ya lütfen ya lütfen kasılmaya çalışıyoruz da. Şunlar da kasılma. Gelme. Bu adam değilmiş. Bu o adam değilmiş. Bu adam değilmiş. Neyse bunu öldüreyim bari. Pat. Lan pat. Sen kimsin lan? Sen kimi öldürüyorsun lan? İşte bu o adam. Evil karma kasıyorum. elli beş popülerlik var ama yani niye gelmiyorlar? yüz popülerlikten sonra mı geliyorlar acaba? Ha, Beast oldum.
Dövmeye mi gidiyorsun kardeş? Dövmeye mi gidiyorsun kardeş? Söyleyeyim de hiç kimse benim diyarımda bir yerini dövemez. on iki saatten beri yayın yapıyoruz. Bu, bu kadarlık olsun ya bu yayın. Tamam, görüşürüz. Bay bay.